Herkese merhabalar. Yine bol bol MATLAB'leneceğimiz yepyeni bir seriyle daha karşınızdayım. Biliyorsunuz ki zaman zaman MATLAB'de kendinizi geliştirebilmeniz için çeşitli seriler düzenliyoruz. Yine bugün farklı bir seriyle karşınızdayım. Nedir serimizin adı? MATLAB ile kısa algoritmalar. Şimdi bu seride arkadaşlar böyle kısa kısa kendinizi geliştirebileceğiniz algoritmalardan bahsedeceğim size. Öncelikle neler yapacağımızı, nasıl bir algoritma olacağını anlatacağım. Sonrasında da algoritmayı göstereceğim ve bu şekilde siz öncelikle tabii kendinizi deneyebilirsiniz. Yani algoritmayı görmeden önce bir kendiniz denemeye çalışabilirsiniz. Bu şekilde böyle ufak tefek problemler çözmeye çalışacağız ve kendimizi geliştireceğiz arkadaşlar. İlk videoda da zaman dönüşümü konsepti yapacağız. Şimdi öncelikle soruyu bir okuyalım. Bizden ne isteniyor? Önce onu bir anlayalım. Bu algoritmada kullanıcıdan toplam saniye değeri alacağız ve bunu timesec diye bir değişkene atacağız. Sonrasında bu saniyeyi yıllar, aylar, günler, saatler, dakikalar ve saniyeler cinsinden daha anlaşılır bir formata dönüştüreceğiz ve bunu komut penceresine yazdıracağız. Buradaki amacımız böyle büyük bir zaman değerini insan gözüyle daha kolay anlayabileceğimiz bir şekilde katmanlı bir yapıya böleceğiz. Mesela 5000 saniye demek yerine bunu 1 saat 23 dakika 20 saniye gibi ifade edersek daha anlaşılır olur diye düşünüyorum. Bu dönüşümü yapacağız. Tabii burada şuna dikkat etmemiz lazım. Sıfır olan birimleri göstermek istemiyoruz. Mesela burada işte 3601 saniye dediğimizde bunu 1 saat 0 dakika 1 saniye değil de 1 saat 1 saniye olarak yazacağız. Şimdi buradaki varsayımlarımızı önce söylüyorum. 1 dakika zaten 60 saniye. Bu bir varsayım değil. 1 saat 60 dakika, 1 gün 24 saat. Burada 1 ay 30 gün şeklinde planladık. Yani hani farklı aylar için farklı gün sayıları şeklinde değil. 1 ay 30 gün şeklinde düşünüyoruz, varsayıyoruz. Bir yılda 12 ay olacak arkadaşlar. Mesela bir örnek burada işte timesec 75 saniye ise bu durumda çıktıda command window'da 1 dakika 15 saniye yazmasını bekliyoruz. Şu şekilde yazacak. Yani bir string yazdıracağız command window'a. İşte burada kaç bu? 2 milyon saniye ise bu durumda işte 23 gün 3 saat 33 dakika 20 saniye olacak. Ya da işte 50 milyon galiba bu. Aynen 50 milyon saniye ise bu da 1 yıl 7 ay 8 gün 16 saat 53 dakika 20 saniye oluyormuş. Şimdi gelelim algoritmaya arkadaşlar. Bunu ben deneme yapmıştım. Şöyle 75 olarak güncelliyorum bunu.
Şimdi neler yapacağız? İstiyorsanız, bu arada tavsiyem, istiyorsanız değil, tavsiyem bu kısımda algoritmayı görmeden önce bir durdurup kendiniz denemeniz. Önce bir deneyin bakalım, yapabiliyor musunuz, nasıl yapıyorsunuz? Sonrasında çözümü görmenizi tavsiye edeceğim. Ama ben burada tabii ki sizin hepinizin çözmesini bekleyemem. Çünkü işim gücüm var. O yüzden çözeceğim algoritmayı. Mecbur. Bizim de işimiz bu. Şimdi yapacağımız şey şu arkadaşlar. Burada aslında daha önce çözdüğümüz problemlerden birine benzer bir çözüm uygulayacağız. Kaçıncı derste hatırlamıyorum. Galiba dördüncü dersti. Bir şey çözmüştük. İşte para değeri veriyordum. Bu para değerini en az banknotla ifade edecek şekilde her banknottan kaçar tane olduğu bilgisini yazan bir fonksiyon yazmıştık. Buna benzer bir iş yapıyoruz aslında. Çünkü burada bizim bir saniye değerimiz var. Ve bu saniye değerinin içerisinde işte kaç yıl, kaç ay, kaç gün, kaç saat, bunlardan kaçar tane var. Bunları aslında tespit etmiş olacağız. Sadece bunları bir matrise çevirmek yerine bir string'e çevireceğiz. O yüzden öncelikle şöyle zaten timesec değişkenimizin değerini aldık 75 olarak. Şunu daha sonra anlatacağım. Şimdi geçiyorum. Şöyle unit name vec diye bir vektör başlatıyorum. Bakın burada bizim olası tüm birimlerimiz var. Yani yıl, ay, gün, saat, dakika, saniye. Bunlara bakacağımız için bunların isimlerinden oluşan bir vektör oluşturdum. Bir de neye ihtiyacım var benim? Bunların her birisinin kaçar saniye olduğuna ihtiyacım var. Değil mi? Çünkü elimdeki saniyede mesela bir yıl var mı? Buna nasıl bakacağım? Bir yıl kaç saniye ise ona bölerek buna bakabilirim, değil mi? O yüzden burada benim bir yılın kaç saniye olduğuna, bir ayın kaç saniye olduğuna, bir günün, bir saatin, bunların her birisinin kaç saniye olduğunu bulmam gerekiyor. Burada da kullanacağım metot şu. Şimdi her seferinde saniyeden yukarı doğru çıkarken kaçla çarptığımı biliyorum, değil mi? Mesela 1 saniye 1. Sonrasında dakikaya geçmek için bunu 60 ile çarpıyorum. Dakikadan saate geçmek için yine 60 ile çarpıyorum. Çünkü 1 dakika 60 saniye. 1 saat 60 dakika. Bir gün kaç saat? 24 saat. Bir ay 30 gün. Bir yıl 12 ay. Şimdi her seferinde bununla birer birer çarparak ilerliyorum, değil mi? O zaman burada cumprod fonksiyonunu kullanabiliyorum arkadaşlar. Cumprod fonksiyonu cumulative product, yani kümülatif çarpım anlamına geliyor. Ve yaptığı şey şu. Öncelikle çıktısında bir vektör döndürüyor. Bu vektörün ilk elemanı birinci eleman. İkinci elemanı birinci ile ikinci elemanın çarpımı.
Üçüncü elemanı 1, 2, üçüncü elemanların çarpımı. Dördüncü elemanı 1, 2, 3, 4'ün çarpımı. Yani ne yapmış oluyoruz? Her seferinde bir adımla daha çarparak aslında her bir birim için saniyeyi bulmuş oluyoruz. Bakın şimdi ters olduğunu düşünmeyin. Sırayla şuradan başladığımızı düşünelim. 1 saniye, saniye. 60 ile çarptım, 60 saniye olacak. Dakikaya eşit oluyor. 60 ile çarptım, 360 saniye olacak. 1 saate denk düşüyor. 24 ile çarptım, bilmem ne kadar olacak, bir gün oluyor. Yani aslında ben her bir çarpım işlemi uyguladığımda kümülatif olarak şu birimlerin saniye değerlerine çıkmış oluyorum, değil mi? Burada tek problem nedir arkadaşlar? Buradaki problem, ben bu kümülatif product'ı yaptığım zaman ne olacak? Şuradaki sıralamanın tersinde kalmış olacağız. O zaman hocam bunu niye böyle yazdık? Bunu elle oluşturduk. Bunu tersinden oluştursaydık olmaz. Çünkü birazdan şunu yapacağız. Büyükten küçüğe doğru kaçar tane var, buna baka baka ilerleyeceğiz. Yani önce elimizde 75 saniye var değil mi şu anda? Bunun içerisinde bir yıl var mı? Yok. Geçtik. Bir ay var mı? Yok. Bu şekilde büyükten küçüğe doğru bakacağımız için bu sırayla kalması gerekiyor. Şuradaki cumulative product'ın sonucundaki değerlerin de bunlara karşı gelmesi için bunu yer değiştirmemiz, yani reverse etmemiz gerekiyor. Ters çevirmemiz lazım. Bu da fliplr fonksiyonu arkadaşlar. Fliplr fonksiyonu içerisine aldığı vektörü ters çevirecektir. Şimdi bakın şu iki satırı çalıştırıyorum. Şöyle çalıştırdım. Bakın karşımıza bir unit name vec çıktı. Bir de unit value vec çıktı. Dikkat ederseniz bakın saniye 1 saniye. 1 dakika 60 saniye. 1 saat 3600 saniye. Çarpa çarpı ilerledi, sonra ters çevirdik. Bir gün 86.400 saniye. İşte bir ay 2 milyon 592 bin saniye. Bir yılda bu kadar saniyeymiş. Bu şekilde biz tüm birimler için saniyeleri elde ettik. Şimdi ne yapmam lazım? Elimde 75 saniye var. Bunun içerisinde bir yıl var mı yok mu nasıl bulabilirim? 75'i şu sayıya böldüğüm zaman ne olacak? 0 nokta bir şey bir şey bir şey. Ne oldu? Ben bunu aşağı yuvarladım, 0. Zaten ben 75'in içinde bir yıl olmadığını biliyorum. Bunun matematiksel karşılığı nedir? Sayıyı, yani saniyemizi, 75 saniyeyi bir yıl kaç saniye ise ona bölüyoruz. Ve çıktısında elde ettiğimiz değeri aşağıya yuvarlıyoruz. O değer bizim için saniyemizde kaç tane yıl var, kaç tane ay var bunu vermiş olacak. Sırayla önce yıla bakacağız, sonra ay, sonra gün. Peki her birisine bakacak mıyız? Bakmak zorunda değiliz. Belki de bir yıla bakacağız ve bitecek. Bize diyelim ki şu saniye değeri verildi. Ne olacak? Ben bir yıla baktıktan sonra zaten bitecek. Geri kalanlara bakmamıza gerek yok. O zaman burada bir ne yapısı ortaya çıkıyor? Sizce ne yapısı ortaya çıkıyor olabilir? Şurada durdurup bir 4,5 saniye düşünür müsünüz lütfen?
4,5 saniye beklemeyeceğim tabii ki ben. Ne yapmamız gerekiyor? Burada bir while döngüsü kullanacağız arkadaşlar. Çünkü while döngüsü bizim için kaç defa çalışacağını bilmediğimiz döngülerde kullandığımız bir yapıydı. Burada da biz kaç defa çalışacağını bilmiyoruz. Çünkü bir yıl da olabilir, bir yıl bir ay da olabilir, bir yıl bir ay bir gün de olabilir. Yani hangilerinin olacağını bilmiyorum. O yüzden ben döngünün kaç defa çalışacağını bilmediğim için while kullanacağım. Peki koşul ne? Yani hangi durumda döngü devam edecek? Saniye bitmediği sürece, değil mi? 75 saniyem var. Bu saniyeyi azalta azalta ilerleyeceğim ve bir süre sonra bu bitecek ve öyle duracağım. Şimdi bu iki satırı oluşturduk. Yani unit name vec ve unit value vec değişkenlerimizi oluşturduk. Şimdi bakın, burada şöyle bir döngü başlatıyorum. While timesec büyüktür 0. Yani benim timesec değişkenim sıfırdan büyük olduğu sürece döngüm devam edecek. Bunu birazdan daha iyi anlayacaksınız. Şimdi burada öncelikle timevec diye bir vektör açıyorum ve boş bir vektör. Bunun içerisine yavaş yavaş dolduracağım. İçerisini doldurmak için de şöyle unit index eşittir 1 diye bir değişken başlatıyorum. Bunu birer birer artıracağım birazdan. Çünkü önce bunun birinci elemanına, sonra ikinci elemanına, sonra üçüncü elemanına bakacağımız için bu indisi tutan bir değişkene ihtiyacım var. Bunu da unit index ile tutuyorum. Şu satırı geçeceğim. Bu bununla alakalı. Onu en son anlatacağım. O yüzden şimdilik geçiyorum. Şimdi bakın. Döngüyü başlattım şu anda. Timesec büyüktür 0. Şuraya kadar bir şey koyalım. Şöyle bir debug koyalım. Çalıştıralım. Şimdi bakın. Başlattım. İlk başta ne yapıyorum? Unit index değişkenimin değeri nedir? 1'dir. Unit name vec'in birinci elemanını aldım. Unit name ne? Yıl. Yılı çektim. Unit value ne? İşte 31 milyon 104 bin şu anda. Unit value vec'in birinci elemanını çektim. Şimdi neyi bulacağım? Saniye değerimin içinde, yani 75'in içinde bundan var mı yok mu bunu bulmam lazım. Ne yapacağım? Az önce söylemiştim bu yöntemi. Bakın, 75'i bu değere bölüyorum. Aşağıya yuvarlıyorum ve kaç tane olduğu bilgisini alıyorum. Yani 75 saniyenin içerisinde kaç yıl var? Bunu bulmuş olacağım. Bakın, devam ettiriyorum şimdi. Şuraya kadar. Şöyle bir satır daha devam ettiriyorum. Gördüğünüz gibi unit value count ne oldu? 0 oldu. Çünkü ben bunu böldüğüm zaman 0 nokta bir şey bir şey bir şey olacak. Ve ben bunu aşağıya yuvarladığımda 0 elde edeceğim. Ne yapıyorum bakın. 0'ı elde ettikten sonra yine şu kısmı geçiyorum. Bu yine en sonunda bahsedeceğim bir şey. Ne demiştim ben? Sıfır olan birimler gösterilmeyecek. Sadece değeri olan birimler gösterecek. O yüzden diyorum ki If unit value count büyüktür 0, yani benim kaç tane olduğu bilgisini tuttuğum değişken sıfırdan büyükse bir şeyler yapacağım. Değilse yapmayacağım. Çünkü ben değilse herhangi bir aksiyon almak istemiyorum. Peki sıfırdan büyükse ne yapıyorum? Sıfırdan büyükse de şunu yapıyorum arkadaşlar. TimeVec vektörümün yeni bir vektör olarak tanımlıyorum. Bunun sol tarafına eski değişkeni, eski vektörü, sağ tarafına yeni bir değişken yazıyorum. Peki bu değişken nedir? Bakın şimdi burada şöyle bir değişken tanımlamışım. Yani yeni bir eleman ekliyorum. Şu eleman nedir bakın? Unit value count. Yani baktığımız birimden kaç tane oldu? 0, 1, 2 şeklinde. 0 ise zaten yazılmıyor da mesela 1, 2 şeklinde. Sonrasında boşluk koyuyorum yanına. Unit name'i getiriyorum. Mesela şöyle düşünün bu. Unit name ilk başta nedir? Yıl. Bir yıldan büyük diyelim ki mesela 3 yıl. O zaman ne olacak? 3 boşluk yıl olmuş olacak. Yani biz aslında vektörün içerisinde yıl bilgisi için gerekli text'i eklemiş olacağız. Şuradaki yapı nasıl bir yapı peki? Bakın burada ilk başta TimeVec boş bir küme, değil mi? Burada yeni bir vektör açmışım ben. Sol tarafında boş bir küme var. Sağ tarafına yeni bir değer gelecek. Mesela 5 yıl gibi. Sonra 5 yıl oldu vektörüm, değil mi? Atıyorum 10 gün gelecek arkasından. 5 yıl sol tarafta. Sağ tarafa 10 gün yazdım. Yeni eleman geldi. 5 yıl, ikinci eleman 10 gün. Bu şekilde vektörün içerisinde her bir birim için gerekli text'i ekliyorum. En sonunda bunu tek bir string'e çevireceğim. Tek bir text'e çevireceğim. Burada yaptığım şey bu. Şimdi daha iyi anlamak için şunu 75.000 değil de mesela şuradakilerden biri yapalım. Mesela bu 200.000 miydi? 2 milyonmuş. Şu 2 milyonu şuraya ekleyelim. Şimdi 2 milyon için, gerçi 2 milyon değil, hatta şunu yapalım. 50 milyon muydu bu? Aynen 50 milyondu. Şunu ekleyelim, yılda olsun. Şimdi tekrar bakın şuraya bir debug atıyorum. Tekrar çalıştırıyorum. Bakın unit name yıl. Döngünün başındayız. Unit index değişkenimin değeri 1 şu anda. Unit name yıl. Sonra unit value nedir? İşte 31 milyon 104 bin. Yani bir yıldaki saniye sayısı. Bakın burada şimdi artık ne yapacağım? Bölme işlemini yapacağım. Bölme işlemini yaptım. Unit value count nedir? 1'dir. TimeSec çünkü ne? 50 milyon. 31 milyondan büyük. O yüzden en az bir tane yıl var. Yani 50 milyonun içerisinde en az bir tane 31 milyon var. Ne demektir bu? 50 milyonun içerisinde en az bir tane bir yıl var. O yüzden unit value count 1. Yani bir tane yıl var şu anda. Sonrasında ne yapıyorum? Bakın artık şu if'i kontrol ettiğimde ne olacak? 1 büyüktür 0 true olacak. Yani bir işlem yapılacak. Bunun için de Ne yapacağım? Çalıştırıyorum. Bakın TimeVec az önce boştu. Şimdi bakın şöyle bir şey oluşturdu. Unit value count'um 1'di. Yanına boşluk koydu. Unit name'im de yıldı. Bunları birleştirdi. TimeVec bakın şu anda 1 yıl. Tek bir değişken. 1 yıl. Birazdan ikincisi gelecek. Bir vektörün ikinci elemanı olmuş olacak ve unit index bakın 2 oldu şu anda. Şimdi döngü devam ediyor. Yalnız burada şu önemli. Şimdi yıla baktık değil mi? Yıla baktığımız için en az bir yıl olduğunu bulduk. O yüzden bizim bu timesec değişkenimizden bir yıl düşürmemiz lazım ki kalanları onun üzerinden bakalım. O yüzden bakın burada ne yapıyoruz? Timesec eşittir timesec eksi unit value yani 31 milyon işte 104 bin çarpı kaç tane var bundan? Bir tane var. Bakın çıkardığım zaman timesec şu anda bakın ne oldu? 1 milyon yok 18 milyon 896 bine düştü. Bir yılı düşürdüm ben oradan. Şimdi bu kalan üzerinden ay hesabı yapacağım. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Şimdi döngünün ikinci iterasyonundayım. Unit name ay. Unit value ne? Unit value de 2 milyon 592 bin. Çünkü bir aya bakıyorum şu anda. Şimdi elimde ne kadar vardı? 18 milyon 896 bin saniye var daha. İçerisinde 2 milyon 592 binden kaç tane var? Yani kaç ay var bunu bulacağım. Yine aynı şey. Böldüm. Bölme işlemimi yaptım. Kaç tane varmış? 7 tane varmış. Demek ki şu anda kalan sürede 7 tane ay var. O yüzden de unit value count'um 7. Sonrasında if'e giriyorum. If'e girdikten sonrası aynı yine. Bakın TimeVec'in içerisinde az önce 1 yıl vardı. Şimdi 7 ay geldi. Bakın 1 çarpı 2 string. Yani 2 elemanlı bir vektör oldu şu anda. Sağına doğru ekliyorum her bir elemanı. Ve timesec değişkenimin değeri ne oldu? 752 bine düştü. 7 ay düşürdüm. 752 bin saniye kaldı geriye. Devam ediyorum. Unit index 3 olarak güncellendi. Devam ettim. Üçüncü değişkenim nedir? Gün. Üçüncü birimim gün. Şimdi yıl, ay, gün. Kaç tane saniye var? 86.400 saniye var. Benim kaç saniyem vardı elimde? 752.000 saniyem vardı. Bölme işlemini yaptığımda ne oluyormuş? 8 gün varmış bu 752.000'in içerisinde. 752.000 saniyenin içerisinde en az 8 gün varmış. O yüzden de 8 değerini elde ettim. Sonrasında da bakın TimeVec ne oldu? 1 yıl, 7 ay, 8 gün olmuş oldu. Ve TimeSec'ten 8 gün daha çıkardım. 60.800 saniye kaldı geriye. 60.800 saniye unit indeksi 4 yaptım. Devam ediyorum. Unit name değişkenim saat oldu. Unit value ne olacak? 3600 saniye. Çünkü 1 saatte 3600 saniye var. Kaç saniyem vardı? 60.800. Kaç tane 3600 varmış?
16 tane. Demek ki 16 saatim var artık. 16 saati yine burada geliyorum. TimeVec'in içerisine ekliyorum. Bakın 1 yıl, 7 ay, 8 gün, 16 saat bu şekilde ekledim. Ve her birisi aynı formatta bakın. Sayının değeri, boşluk, birim. Bu şekilde ekliyorum. TimeSec ne oldu? 3200'e düştü. 3200 saniyem kaldı geriye. Sonrasında yine devam ettim. Bakın dakikaya bakıyorum artık. Dakikayla saniye kaldı geriye. 60 saniye olacak zaten. 3200'ün içerisinde kaç tane 60 varmış? 53 tane varmış. 53 dakikayı da ekledim. 53 dakika bakın. TimeVec'in içerisinde de geldi yine. 1 yıl, 7 ay, 8 gün, 16 saat, 53 dakika. Geriye kaç saniye kaldı bakalım. 20 saniye kaldı. Artık dakika bile kalmadı. Sadece saniyeyi yazacağız. Bunun için devam ettiriyorum. Bakın son birimim saniye. Son değerim de 1. Çünkü 1 saniyeden kaç tane var içerisinde buna bakacağım. 20'yi 1'e böleceğim. 1'e yuvarlayacağım ve 20 tane olduğu bilgisini elde edeceğim. Sonrasında artık döngüm bitecek. Döngüm bitiyor. Çalıştıralım. Şuraya geldim ve döngü bitecek. Döngü bittikten sonra ne olacak arkadaşlar? Benim TimeVec değişkenim bakın 1 çarpı 6 boyutunda bir vektör. Değerlerinde de neler var? 1 yıl, 7 ay, 8 gün, 16 saat, 53 dakika, 20 saniye. Ama benim ne yapmam gerekiyor? Bir matris elde etmem gerekmiyor. Yapacağım şey şu şekilde bir text yazdırmak ekrana. O zaman ben ne yapmam lazım? Buradaki vektördeki ayrı ayrı değerleri virgül ve boşluklarla birleştirmem lazım, değil mi? İşte bunun yolu da join fonksiyonu arkadaşlar. Bakın burada join fonksiyonu var. Join fonksiyonu size şunu yapıyor. Bir vektördeki elemanları ikinci argüman olarak yazdığınız şeyi aralarına koyarak birleştiriyor. Bakın biz burada join timevec dedik. Ne yapacak? Şu timevec vektöründeki her bir elemanın arasına virgül boşluk ekleyerek birleştirecek ve tek bir string'e çevirecek. Ve en sonunda bunu fprintf komutuyla ekrana yazdıracak ve algoritmamız tamamlanacak. Şimdi geri kalan kısma birazdan geleceğim. Bunu bir çalıştıralım. Test edelim birlikte ve sonrasında bir bakalım. Şöyle bir çalıştırıyorum. Bakın fprintf'in sonucunda 1 yıl, 7 ay, 8 gün, 16 saat, 53 dakika, 20 saniye elde ediyoruz. Buradaki gibi bunu da teyit etmiş oluyoruz bu şekilde. Şimdi bunu başka türlü de teyit edebiliriz. Ya tamam oraya yazdık da bunu nasıl teyit edeceğiz başka türlü? Şöyle teyit edebiliriz. Şimdi ben burada şunu biliyorum. Burada unit value count her bir baktığımda ne olacak? Önce yıldan kaç tane var, sonra günden kaç tane var, saatten kaç tane var gibi, değil mi? Bunu sonrasında ne yapabilirim?
Bunlardan kaçar tane varsa o birimlerle çarpabilirim ve toplam saniyeyi bulabilirim. Değil mi? Toplam saniyeyi bulmak için şöyle bir şey yapıyorum. Geliyorum. Unit value count vec diye bir vektör oluşturdum. Boş bir vektör şu anda bu. Bu boş vektörü geliyorum her bir iterasyonda bir değerle dolduruyorum. Yani kaçar tane varsa sırayla ekliyorum. İşte önce bir yıl vardı, ekledim. Sonra işte kaç gündü? 7 ay vardı, 7'yi ekledim. 8 gün vardı, 8'i ekledim. Yani her birimden kaçar tane olduğu bilgisini ekliyorum. Bakın unit value count vec kaç tane? Nerede o? 1, 7, 8, 16, 53, 20. Yani burada ben her bir değişkenin değerini, her bir birimin değerini koymuş oldum. O zaman ne yapacağım? Benim bunların saniye değerlerini de biliyorum. Unit value vec. Bunları çarpıp toplarsam toplam kaç tane saniye olduğunu bulurum. Yani bakın bir yıl demek şundan bir tane varmış. Şunları bir açayım. Bir yıl şundan bir tane varmış. Bundan 7 tane varmış. Bundan 8 tane varmış. Bundan 16 tane varmış. Bundan 53 tane varmış. Bundan da 20 tane varmış. O zaman bunları çarpıp toplarsam toplam saniyeyi bulmuş olacağım. Değil mi? O yüzden bakın burada ne yapıyorum? Geliyorum. Şurada bu count vec'i, yani işte birimlerin kaçar tane olduğu bilgisini nokta çarpı unit value vec yapıyorum. Değerlerle nokta çarpım yapıyorum. Kaçar tane olduğunu buluyorum. Sonrasında da topluyorum. Bu toplamında initial time second'a eşit olup olmadığını bakıyorum. Şimdi time sec'i biliyorsunuz aşağıda azaltı azaltı ilerlediğimiz için başlangıçtaki değeri elimizde tutabilmek için şöyle initial time sec diye bir değişkeni atadım şu değeri. O yüzden artık initial time sec şu toplama eşitse benim için çıktı doğru olmuş oluyor. Değilse yanlış olmuş oluyor. Bu şekilde de biz doğruluğu kontrol etmiş oluyoruz. Yalnız şu an fark ettim. Şöyle bir eksik var gibi kodda. Çünkü şöyle bir eksik var. Şu anda tabi yıl, ay, gün, saat, dakika, saniye hepsine bakıyor. 50 milyon için. Hepsine bakmadığı durumlarda şu kontrol etme mekanizması doğru çalışmaz muhtemelen. O yüzden onu bir beraber elden geçirmek gerekiyor. Şu anda beraber elden geçiriyoruz. Bakın 75 yapacağım. Şuraya bir debug atıyorum. 75'te 0 0 0 0 1 15. Ha tamam, yok, sorun olmuyormuş.
1 dakika 15 saniye. Sorun olmuyor gibi. Devam ediyoruz. Tamam. Daha önce durması gerekebilir belki ama orada bir sorun yaşayabiliriz. Yani şunu demeye çalışıyorum. Mesela birinciye bakıp durduğu durumda bir elemanlı bir vektör olmuş olacak. Ya da iki elemanlı bir vektör olmuş olacak. O zaman onu da bir deneyelim. Mesela sadece 1 ve 2 de eleman olsun diyelim ki. Nasıl olacak o? Şunun ilk iki elemanının toplamı. 1'den 2'ye kadar sum topluyorum. Şöyle bir sayı değeri şuraya ekliyorum. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Evet, şu anda bakın 1 1 olduğu için hata alacağız. Aynen, tamam. Şimdi bunu şöyle yapabiliriz. Hata şu durumda oluyor. Eksik eleman varsa hata alıyoruz. O yüzden eksik eleman olduğu durumda geri kalanlar zaten 0 demek ya. Eksik eleman sayısı kadar 0 ekleyerek bunu çözebiliriz. Ne yapacağız burada? Şöyle bir şey yapacağız. Şimdi unit value count vec'in eleman sayısının olması gereken eleman sayısından eksiği kadar sıfırlarla dolduracağız. Şöyle geliyorum. Diyorum ki bunun soluna bunu ekle. Sağına da sıfırları ekle. Kaç tane sıfıra ihtiyacımız var? Kaç tane sıfıra ihtiyacımız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 eksi. Nerede o? 6 eksi. Yani olması gereken eleman sayısı 6. Benim eleman sayım şu. Şunun uzunluğu. Yani length bu diyorum. Bu kadar sıfırla dolduracağım. Şu anda çalışmasını bekliyorum. Onu göz ardı etmişim ve çözüldü. Şu anda çözdük problemi. Bu şekilde de kontrol mekanizmasını getirmiş oluyoruz ve yazdığımız kodun sonucunda elde ettiğimiz değerin doğru olup olmadığını da bu şekilde kontrol etmiş oluyoruz. Ben biraz daha böyle yavaş yavaş konuşacağım. Evet arkadaşlar, ilk algoritmamızı tamamladık. İlk algoritmamızda bir zaman dönüşümü yapıyoruz. Aslında basit bir algoritma. Şöyle basit bir while döngüsüyle yapabiliriz. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım kendiniz denemişsinizdir ve çözmüş bir şekilde bunu teyit etmek için gelip ben zaten çözdüm, sen ne anlatıyorsun gibi şeyler söylüyorsunuzdur şu anda ekrana. Ya da çözdüyseniz zaten buralara ulaşmamışsınızdır bile videonun bu kısmına diyerek daha da fazla uzatmak istemiyorum. Bir sonraki algoritma ne olur şu an bilmiyorum ama yine bu şekilde keyifli ve kendinizi geliştirebileceğiniz bir algoritma olacağına eminim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.